Evet arkadaşlar, ilk videomuza hoş geldiniz. Şimdi Buzz'la kasıyoruz. İlk maçımıza tıkladık. Başladık. Şimdi ilk baş yük toplamamız lazım. İnşallah takım arkadaşımız da iyidir. Aksesuarımı bastım. Böylece görünmezliğe görebiliyorum. Birisi gelince direkt saldıracak. Mesela Penny. Gel oğlum. Gelmedi ya. Keşke gelseydi. Ulti kasmaya çalışıyorum da kimse gelmiyor. Gaz var. Şunlarla kas. Dur. Aldı takım arkadaşım. İyi gidiyoruz. 3 takım kaldı. Kupa alıyoruz mu bilmiyorum. O takım arkadaşım gitti. Ne yapacağız? Ultiyi yapıştırdım. Çok güzel. Hesaplaşma sayı. Hesaplaşma. Maç bitti. Hiçbir şey anlamadım. İkinci maçımızı yapalım. İkinci maçımızı yapıyoruz. Yine Buzz'la. Buzz'ın kostümü var. Kaju Buzz mıydı? Evet, Kaju Buzz. Herhalde. İkinci maçımızı da tıkladık.
Another day, another life saved.
Gördüğünüz gibi eşyamız olduğu için görünmezde hızlı gidiyoruz. Öleceğim, öleceğim. Öldüm ya. Takım arkadaşımız üzülüyor. Dal, dal oğlum. Alırsın, alırsın. Güzel. Ah be, yenildik bu maçta. Sıkıntı yok ya. Alt tarafı -5 kupa. Üçüncü maçımıza tıklayalım.
Another day, another life saved.
Üçüncü maçımız, takım arkadaşımız oynuyor. Direkt girdim ortaya. Aksesuarımı bastım. Niye bastıysam daha kimse gelmedi. Bir kişi izliyor. İzleyen kişiye selamlar. Poco mu? Evet. Takım arkadaşım kaç kaç kaç. Yükü alalım. Dört yükümüz var. İnternet çekmiyor. İnternet çekene kadar görmezde çekiyor artık. Hayır. Birisine özelliğimi basacağım. Nasıl öldük ya? Neyse, üçüncü olduk.
Let the saving begin.
Bir maç daha tıklayalım.
I thirst for aid.
Güzel, iki kutu geldi. Şanslıyız. Bir kutu daha gelmiş. Onu da arkadaşımız aldı. Şimdi ortaya gidiyoruz diyecektim. Aldım Penny'yi. Şimdi takım arkadaşını hemen almam lazım. Az kalsın ölürüm, hesaplaşma. Ve
I just wanted to help.
hayır, saniyeler. Olsun, ikinci olduk.
Another day, another life saved.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.